isteniyordu. Paylaşıyorum, evet. Peki sıradaki hisselerden devam edelim. İSTAR. İSTAR'a bakalım. Bu arkadaş yayının sonuna kadar izledi vallahi. İSTAR, İSTAR, İSTAR Salih kardeşimiz, ona bir bakalım. Bir de üye de zaten. Bakmamız lazım. Evet. Bir Galatasaraycı vardı, o burada mı? Ona da bakalım bari. İSTAR'a bir bakalım. İSTAR'a bakmış mıyız biz? Ne demişiz? İSTAR'a herhalde bakmamışız. Bakmış mıyız acaba bir saniye? Yok. Tamam, yakın zamanda bakmamışız biz buna. Doğru hisse bakalım. Saat on ikiyi geçti arkadaşlar şu an. Anladınız siz onu. Geç oldu yani. Gudi burada, evet. Gudi oradasın, biliyorum. Biliyorum sen hep oradasın. Yarın gelsem yine buradasın. Evet. Hiç ayrılmıyorsun sen. Bakacağız. Bakacağız. Zaman kalırsa bakacağız. Şimdi ee, neye bakıyorduk biz? İSTAR'a. İSTAR. Şimdi arkadaşlar İSTAR'da son durum ne? Ona bir bakalım öncelikle ne olmuş, neler bitmiş. İSTAR destek yapmış. Bir zirve görmüş herhalde. Desteğini yapmış. Geri çekilmesini yapmış. Şimdi burada neye bakmak gerekiyor? Daha fazla geri çekilme yapar mı? Öncelikle onu şey yapmak lazım. Değerlendirmek lazım. Güzel de yükselmiş şimdi abla için yani. Güzel de yükselmiş. Şimdi burada dirençleri varmış. Düzeltme yapması normal yani. Bırakın da yapsın düzeltmesini. Şimdi düzeltme yapmayan ise e, düzeltme yapmazsa daha iyi seviyelere gidemez. Düzeltmesini yapsın, yine yükselişine devam etsin diye e, söylüyorum. Şimdi burada bir trendi varmış. Bunun e, zaten e, yapacakmış, yapmış, desteğine gelmiş. Tekrar buradan tepki alımı yapıp yükselebilir. Yalnız burada desteğinde ufak tefek kaymalar olabilir şuraya kadar. Buraya kadar önlem alınsa fena olmaz gibi. E, yalnız bunları teyit edeceğiz biz şimdi. Yazdık çizdik de teyit edeceğiz. Hala yukarıda görebileceği seviyesi olabilir mi ona bakacağız. Görmüş çünkü hedef görmüş şimdilik. Yani gö- e, hedefi görmüş. Yani dizinin birinci bölümü bitmiş. İkinci bölümü var mı? Devamı var mı ona bakacağız yani. Evet. Devamı varsa iyi. İSTAR. İSTAR. Niye çıkmadı o? İSTAR. İ ile yazıyorum, I ile çıkıyor. Anlamadım ki ben de. I ile yazıyorum çıkmıyor ama I ile yazılmış yani. <laughs> Enteresan yani. İSTAR yazıyor. Burada İSTAR, İSTAR yazıyor yani.
Peki şimdi arkadaşlar e, İztar'ında arkadaşlar böyle bir trend var. Burada destek yapmış. Çok güzel. Yukarıda yükseliş yapabileceği hala seviyeleri var. Ben onu gördüm endekse göre. Yani bence e, şöyle ki aşağıda kötü bir seviyesi vardı. Evet, oraya önlem almak gerekir mi? Yani endeks kaynaklı alınsa fena olmaz. Önlem yani o tedbir. Tedbir. Şurası. Alınsa fena olmaz ama hissenin yukarıda gidebileceği hala hedefleri var. Bir saniye, buralarda sıkıntılı bir çizim yapmış olabilir miyiz? Şu çünkü biraz eğri oldu. Eğri değil herhalde de şurada spekülatif hareketin biraz, evet, böyle. Tamam, şimdi e, İztar burada destek yapmış, sorun yok. Şimdi bunu biz e, günlüğe çevirelim. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Performansı biraz zayıf. Şimdi biraz değil, zayıf yani. Zayıf görünüyor. Yani destek alabilir yani burada. yüzde üç, yüzde beşe kadar. Ben yani şunu tam düzeltelim. Günlüğe çevirdik diye biraz bozulmuş. Ha, burada destek seviyesi var işte. Buradaki destek seviyesine önlem almak lazım. Ee, orası da kaç? Yüzde kaç olabilir? Ona bir bakalım. yüzde beş, yüzde yediye kadar. Yani kötü seviyesi de yüzde yedinin altında da yüzde yirmi altıya kadar var. Yani yüzde yedi ve yüzde yirmi altısı var aşağıda. yüzde yediden belki dönebilir, bir şey diyemem ama endeks kaynaklı yüzde yirmi altıya kadar da geri çekilme ihtimali olabilir. Yani o ikisinin önlemi alınması gerekiyor. Yukarıda da arkadaşlar yüzde yirmi ve yüzde seksenlere kadar yükseliş yapabileceği seviyesi var yani. Evet. Orada bakarız. yüzde yedi, yüzde yirmi yedi, yüzde yedi ve yüzde yirmi yedi yukarıda, yüz, aşağıyı bir yazalım isterseniz, hepsi aklımızda kalmayacak. Ya da not alayım. yüzde yedisi var aşağıda. Yüzde kaçı var? yüzde yirmi yedisi. Yukarıda kaçı var? yüzde yirmisi ve kırarsa yüzde seksene kadar, seksen beşe kadar yükselişi var. yüzde yirmi ve yüzde seksen beşi. Şurası kaç dedik? Ne oldu buna ya? yüzde yirmi, evet. yüzde yirmi, yüzde seksen beş. Tamam. Şimdi e, konu belli arkadaşlar. Konu çok açık ve net belli. İztar'ın burada gidebileceği bir seviyesi var zaten. Buna emin değildim ama şimdi emin oldum. Emin değildim önce ama sonradan baktım ki çizmem gerekiyor. Şimdi ee, ne dedik? yüzde yedisi var bir. Yani yüzde yedi geri çekilme ihtimali olabilecek bir ihtimal. Yani yakın bir ihtimal. Yani yedi elliler falan önlem almak lazım. yedi elli. Ve aşağıda da arkadaşlar hani kötü senaryo olarak düşünürsek yüzde yirmi altıya kadar kayabileceği bir seviyesi varmış. yüzde yirmi altı mı demiştik? yüzde yirmi yedi.
yüzde yirmi yedi. Niye yüzde yirmi yedi acaba? Niye yüzde yirmi yedi? Şimdi arkadaşlar bunun burada destek, güçlü alım sağlayabileceği bakın bir seviyesi var. Bakın burada güçlü alıcının gelebileceği. Yani ee, bakın yüzde yirmi yedi de verir burayı. Burası zaten. Bakın veriyor. yüzde yirmi yedi vermiyor da yirmi sekiz veriyor. Yani önemli değil. beş yetmişler. beş yetmişler. yirmi sekiz, yirmi dokuz. beş yetmiş, beş altmış, beş yetmiş diyesim var benim ama beş yetmiş. Çünkü bu mum grafik şöyle gelirken bu tarafa yanaşarak gelirse yani beş yetmiş diyesim var benim. Şimdi beş yetmiş de yazalım buraya. Az öncekine kaç dedik ki biz? yedi elli dedik değil mi? yedi elli ve beş yetmiş. Ya yedi elli arkadaşlar muhtemel seviyede beş yetmişe kadar da önlem alınsa fena olmaz. Ama hissenin yukarıda gitmek istediği seviyesi var yani şimdi o da var. E, buralar sadece önlem amaçlı endeks kaynaklı vesaire gibi durumlarda gelebileceği kötü seviyeleri yani ister. Benim için alım fırsatı seviyeleri, sizin için kötü seviyeleri, o şekilde söyleyeyim. Ee, yukarıda gidebileceği ne dedik? yüzde yirmisi var. yüzde yirmisi görmüş daha önce. Ee, çünkü hedef gördüğü için o yüzden aşağıları veriyorum arkadaşlar. Hedef görmemiş olsa hani biraz tedbirli biraz daha bırakabiliriz ama hedef görmüş hisse. Düzeltme yapıyor ve düzeltmenin boyutunu tartışmaya gerek yok yani. Kötü seviyesine kadar önlem almak lazım. Belli zaten kötü seviyesi de yani. Şimdi yukarıda yüzde yirmisi dokuz yetmişi var. Şayet burayı kırar, üstünde kapanış yaparsa ne dedik arkadaşlar? yüzde seksen beş. Burayı kırarsa yalnız. Ama kapasite var. Burada yüzde altmış beş diyor. yüzde altmış beş verdi. yüzde seksen beş vermedi. yüzde seksen beş vermedi. Canı sağ olsun. Spekülatif yapabilir belki. yüzde altmış beşi yazacağız biz. Yani orada bakılır. Niye? Niye yüzde altmış beş? Arkadaşlar şimdi bu hissenin burada bir trendi var dedik değil mi? Altı çizdim. Şimdi bu destek seviyesi, bir de burası var. Bakın burası da trendine göre direnç yapmış. Şurası spekülatif zaten kıramamış, geri çekilmiş. Bir de bu hissenin burada yükseliş yapabileceği, yani bu ayrı bir trend. Kısa trendi arkadaşlar. Şu uzun trendi geniş bandı, bu geçmiş bandı. Bu da burada yapmış olduğu kısa vade için yapmış olduğu trendi. Yani bu hissenin burada gidebileceği, bakın şöyle çizdiğiniz zaman, evet, hatta şunu tepeye çıkarttığınız zaman burada görebileceği seviyeleri var işte şuralar. on üç otuz, on üç elli. on üç otuz, on üç elli. Ee, yani oralar görünüyor arkadaşlar. Yani hatta şöyle diyesim var benim ya. Şöyle diyesim var. Ee, tabii ki yakınlaştığım zaman bakarız. Burayı kırarsa o yüzde yirmi dokuz yetmişler mi dedik? Evet, orayı kırarsa yani en kötü yüzde ellisi var. İşte spekülatif olacak ondan sonrası olabilir. yüzde elliye gelince bakarız arkadaşlar ya. Burada spekülatif hareketleri ben katmak istemiyorum. Onun boyutunu tespit etmesi zor olabiliyor bazen. Niye? Fazla yapıyor, eksik yapıyor filan. Şu yüzde elliyi yazalım biz, oraya yakın bir yerde bakarız. on iki elliler. Yani kapasitesi var yani. Fazlası da var. Fazlasını ben yazmıyorum.
Yazmıyorum bilinçli bir şekilde. Orada bakalım. Ne kadar fazla. Ee, şimdi e, ne dedik buraya? dokuz yetmiş. Yani dokuz yetmiş on. Baktınız kapattı. Hissenin on iki elliye kadar bir seviyesi var. Fazlası da olabilir dedik bakın. Ama biz mütevazi davranarak yazmıyoruz şu anda. Fazlası ne olabilir? yüzde seksen beşe kadar olabilir. Yani on dört on beşlere kadar kapasite var. Ama ben yüzde ellide bakmayı tercih ediyorum. Niye arkadaşlar? Burada trendi devam ediyor çünkü bunun bakın. Burası işte on beş. Şu tam düzeltirsek on beşe kadar kapasitesi var. Ama on iki ellide bakalım on beş e, var mı? Teyit edelim bir şaibe. Ya şaibe değil de aslında gider bu hisse buraya da. Ee, orada bakmayı tercih ediyorum. Bilmiyorum, içimden o geldi. Çünkü sekiz liradan on iki elliye yüzde elli yapıyor neredeyse. Büyük bir artış. Bakarsak daha net olur. Endeksin durumuna göre belki yüzde yirmi yapacak. Yani on beş değil de yirmi liraya gidecek belki. Onu söyleyebiliriz. Ya da on beşe gitmez, tutar, endeks kötü olur. on üç otuzdan döner. Belki öyle bir şey olabilir. Biraz orada şaibem var. O yüzden on iki ellide sorarsınız. Tekrar bakarız. Yani gitsin de oraya bir. <laughs> Değil mi yani? Bizimki de işte yani. Oraya gitsin de bakarız. Yeter ki gitsin, siz para kazanın yani. Direnci o arkadaşlar. Şimdi ben e, bunu teknik, teknik olarak aktarıyorum size. Direnci orası. Hissenin kapasitesi var. Gitmek istiyor. Oraya gitmek istiyor. Ben ne yapayım yani? Oraya gitmek istiyor hisse. Bir zaman gidecek yani. Düzeltmenin önlemi de işte buraya kadar. Evet. E, hissenin trendi o çünkü arkadaşlar. Peki sıradaki hisseye geçelim. İztar bu şekilde. İztar'a zaten oraya gelinceye kadar sormazsınız artık. Sıradaki